Ve bihi nestaîn velhamdülillahi rabbil alemin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugünkü konumuz değerli arkadaşlar, can dostlarım, cennette, ahirette ne yapacağız? Her şeyden önce şunu bilelim ki cennette birçok dünyevi olaylar ve hadiseler olmayacak. Dünyada olan takımlar Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray olmayacak. Para olmayacak. Hisse senedi, tahvil, yalan, dolan, efendime söyleyeyim birçok insanların hoşuna gitmeyen şeyler o dünyada kesinlikle olmayacak. Peki biz ahirette, cennette nasıl vakit geçireceğiz? Orada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam 125 bin, 120 binden fazla peygamber, milyonlarca evliyalar, muhakkikler, hakikati arayan insanlar hep orada olacak. Onlarla mutlaka vakit geçirirken çok büyük lezzet ve zevk alacağız. Said Nursi Hazretleri cennette her insana dünya büyüklüğünde arazi verilecek diyor. Bugün bazı devletlerin, Endonezya'nın, Malezya'nın 4000 civarında adası olduğu söyleniyor. Japonya'nın 2000 adası olduğu söyleniyor. Yani dünya büyüklüğündeki bir arazide insanların sıkılması, usanması mümkün değil. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Miraç'ta gidip cenneti gezdikten sonra sordular. Ya Resulallah, cennet nasıl bir yer? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, cennet öyle bir yer ki ne gözler görmüş, ne kulaklar işitmiş, ne de kalbi beşere hutur etmiş. Yani orada öyle büyük zevkler ve lezzetler var ki o lezzet ve zevkler hiçbir şekilde insanların hatırına bile gelmeyecek kadar Allah'ın kudreti orada tecelli edecek. Yani cennetin biz bugün nasıl bir lezzet ve zevk taşıdığını, insanların cennette nasıl mutlu olacaklarını bugün bizim bu dünya diliyle anlatmamız mümkün değildir. Ayrıca Said Nursi Hazretleri cennette bir insanın bir günlük almış olduğu zevkin dünyadaki tasasız, üzüntüsüz, saadetle yaşadığı 1000 yıldan daha hayırlı diyor. Yani cennette bir saat kalmak, bir saat lezzet görmek dünyadaki 1000 yıldan daha eftaldır diyor. Aynı şekilde cennette 1000 yıl yaşamak Cenab-ı Allah'ı bir saat seyretmeye yine mukabil gelmiyor. Yani dolayısıyla yani cennette alacağımız en büyük lezzet Cenab-ı Allah'ı görmek, cennette yaşamak, cennette Efendimizin sevdiğimiz insanlarla görüşmek. Mutlaka Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la görüşürken nasıl bir lezzet alacağız?
Dünyada yaşamış ve yaşayan alimlerle görüştüğümüz zaman ne kadar büyük lezzet alacağız. İnşallah Cenab-ı Allah bizi cennetine alır. Biz de cenneti kazanırsak oradaki yaşantımızı en iyi şekilde inşallah Allah'ın kudretiyle göreceğiz. Teşekkür ederim can dostlarım. Hayırlı günler.